Merhaba arkadaşlar. Bugün eski videolarıma bakacağız. Evet.
Ben Can Servik'te efsanesi oyununu
La benim de videom var.
Bakalım.
Tamam, benim de var. Sen de
Senin de videon, senin benim, senin de videon benim.
Hemen şu döner efsanesi oyununa girelim arkadaşlar.
Ama benim burada şeyim var ha. Burada favori. Biraz kısalım.
En güzel gitti kanka. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar. Ben sana diyorum.
Eski oyunlar. Lan dur dur, eski oyunlarıma bak gelin.
Ben sana diyorum.
Bakalım. Stumble Guys, Car Parking, Addons, Minecraft, Teus, Lamer, the Video, Minecraft, Nusbrawler. Başka şey Döner efsanesi. Oğlum bu ne lan? Arriror, Acari, Arriror. Oğlum ben bu videolar neyse.
Hadi bakalım, müşterimiz gelene kadar şunu yapalım.
Şu an eski bir repliğimi söyleyeyim mi size?
Bu döner oyunu birazcık oynadım.
Kaçıncı videomdaydı?
Evet.
Kes ya.
Şimdi burada 5 gün.
Kes velet çocuk.
Azıcık öyle merak etmeyin.
Ama cezasının
Böyle adam bir tane döner istiyor. Baba kime götürüyorsun sen?
Oğlum dur.
Ya kes am.
Hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste. Ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Evet.
Adam para mı çalıyor diyorsun?
Evet. 5 gün kaldı yani.
Şöyle göndersem.
Arkadaşım da şey yapıyor.
Ya bir kes artık sesini velet çocuk.
Bu dönerleri kes aldım.
3 yaşındaki çocuk.
Doğru dersin.
Şöyle yapalım. Sen git baba.
O sırada benim eskiden bu videoyu çekerken düşünüyorum.
İnşallah yetiştiririz.
Acaba büyüyünce ne diyeceğim ben ya?
Abimiz iki tane istiyor.
Oğlum bu arada bu YouTube yalan gösteriyor ha. Lan ben bu videoyu 2 yıl bir yıl önce çektim bu arada. Vallahi yalan gösteriyor.
Kanka topla.
Ver.
Abimiz iki tane istiyor.
Abim sar dürümü. Koy sen de gel.
Ya kes. Velet.
Sen de koy. Sen de gel.
Abi sen
Ya of, utanıyorum şu an.
Sen de koy.
Ya kes artık sesini, kulağım kanıyor.
Sen gel. Arap. Arap geldi kanka bana.
Lan.
Ya kanka ben bana gel oğlum, Arap geldi. Arap.
Ya Arap geldi sanki maden.
Oğlum araba yanlış yaptım.
Ya kes sesi. Of, sanki dünyayı yok etti ya.
Araba yanlış yapar.
Patatesler gitti kanka.
Az kalsın sarıyordum ha.
Sarmayacağım mı? Oğlum zaten saracaksın. <laughs> Geldi işte favori yerim. Favori geldi.
Az kalsın sarıyordum.
İyi izle.
Kanka senin meyve suyunu vereyim 2 dakika gözünü seveyim ya.
Uyuma Cafer Usta.
Cafer Usta getir bize her şeyi Cafer Usta.
Balina geldi arkadaşlar, balina geldi.
Biz de biliyoruz.
Obez mi geldi sana?
Ha bana obez.
Oğlum buna geri başlayayım mı lan? Size sorayım ben.
Balina kadın ya.
Ben üstüne patates koyamadım ya.
Yorumlara atın. Eğer başlamamı istiyorsanız yorumlara atın.
Çocuk adam.
Kes.
İkinciye sana patates de koyarım.
Oğlum
Aa!
Bay bay.
varoş adama sarhoş adam diyor.
Arap geldi, Arap geldi.
Ay küçük adam, çocuk adam he.
Kanka farklı Arap geldi bak. Bak farklı Arap geldi.
Oğlum.
O Arap'ınkini verdim.
He bak.
Kanka onların üstüne basarsak fakirlerin üstüne bize para veriyormuş lan.
Vallahi mı diyorsun sen ya?
Yarısına tamam fakir gelirse bakarım da. Ben şu an 5. günündeyim kanka fakir gelmiyor ki.
Oğlum.
10 geçsin sana da gelecek.
Pardon.
Ablacığım sen ne istiyorsun? Tamam abla.
Bak oğlum.
Sen ne üzülüyorsun sen de?
Basket atıyorum sanki ya.
Oğlum ne bağırıyorsun lan? Velet çocuk.
Tamam abla.
Abim gel.
Limonata.
Bitti.
Benim gün hala devam et.
Ben kendimle dalga geçmekten hoşlanıyorum.
Cafer Usta uyumu.
Oğlum benim...
Bugün ben 7
Lan benim sesim duy he.
Kafana vuracağım Cafer Usta.
Vur hadi vur.
reklamları izleme tamam mı?
Hadi ya.
Oğlum o reklam değil.
Vallahi mı diyorsun ya?
Hemen şu 6. günümüz.
Abo reklam değil.
Ama reklamsa direkt çıkarım.
Hemen güne başlayalım.
Cafer Ustam bizim ya.
Abi sen bir konuşma çok ya. Sen bir konuşma. Burada gerçek videonun sahibi duruyor. Sen hayırdır yani.
Am iki patates.
Çok kaşındın sen ha küçük velet.
Abla ne istiyorsun abla?
Küçük velet büyük veletim şimdi. Şu an büyük veletim ben.
Beni koy şuraya abi.
İki tane meyve suyu istiyorsun. Bir tane döner diyeceğim. Ben döner.
Abi Şaşı abim.
Küçüktüm. Küçük.
Şaşı abime yok döner.
Şaşama oğlum.
Hadi 60 yaptım.
Oğlum ben tavşan mıyım lan?
Yine gözüm.
Tavşan dişli konu.
Kanka senin kafanla mı yaşayacaktı bu insanlar? Senin konuşmanla mı yaşayacak? Oğlum bak benim başım. Benim başım.
Abi kesin artık.
Ay, ay, ay. Senin başın.
Ay ay ay.
Oğlum.
Nesin oğlum sen, raptor musun? Şu paraları topla bak, canım istiyor para. Paraları ver. Paraları topla lan.
Döner döner bu döner. Döner döner bu döner.
Eğer sona kadar parayı toplayamazsa ekrana bir tane indiririm.
Döner şov ablacığım. Burada hizmete sınır yok.
Oğlum dişime bir şeyler takılıyor ya. Ne yedim ben?
Ablam al şunu yürü git.
Abi kes. Lan şu parayı al, parayı al.
Küçük adam. Sana geldi bu arada, sana diyorum.
Lan küçük adam diye bir şey yok.
Oo, para günü.
Sonunda Allah'ım. Hadi.
Oğlum benim gün bitecek ya. Şunları kes.
Bize ne abi?
Çocuk adam sende.
Lan çocuk adam diyor ya.
Oh eyvallah abi. Bir döner.
Ana bize kalbi kırıkmış. Oğlum sevgili miyiz?
Ya Cafer soyum
Tamam.
Oğlum ne oluyor lan?
303 liram var kanka.
Şarjım bitti sandım. Şarjım bittiyse niye konuşuyorum lan ben sizle?
99 paramızı alalım.
Vallahi mı?
Uh-oh.
Aa ben de şey alıyoruz sandım ya.
Vereceksin o parayı. Hayır.
Ben de araba alıyoruz sandım vallahi. Ne diyeyim? Pardon.
Dur abicim, el kasalım abicim, el kasalım. Lütfen iki
Boğazıma bir şey kaçtı da.
Yapma lan, vurma kendine.
Abi kusacağım ben galiba ya.
Verecek o 99'u.
Bir tane meyve suyu içeceğim.
Patates gelmiş ya.
Bir tane al.
Oğlum boğazıma... Bu arada...
Döner. Bak bu sesi dinlemeniz lazım.
Ya balgam ya, balgam.
Bu sesi dinlemeniz lazım arkadaşlar.
Gir artık. Gir artık. Giriyor mu? Giriyor mu?
Ya bitti ya, adamın bitti abi.
Giriyor musun kanka?
201 TL kazandım. Yapma kanka şunu.
Lan gir artık. Benim ağzımı bozarsan ben de senin ağzını bozarım.
Bakalım bu hırsız ne zaman gelecek?
Canım çekti şu dürümden ya.
4 gün sonra hırsız.
Hırsız geliyor diye adam seviniyor ya. Şuna bak.
Hipopotam abla gelmesin de ne geliyorsa.
Kanka bu arada 10. dakikayı geçince
Kanka ben bunu alacağım ha.
Kapto hipopotamo abla gelmesin diyor.
Bir şey diyeceğim ha. 13. dakika ben hızlı.
Ben biraz 10. dakikada ben kusacağım bu arada.
Hadi bak kanka. Gel. Ben hemen diğer videoma da başlıyorum.
Abi şu glitchlenmeye bak abi, utanıyorum şu an kendimden.
Nedir onun adı? Abicim bu hırsızlar. Ay.
Abi biraz kes sesini, veletlikten öldüm şimdi ya.
Ama bu oyun neymiş ya vallahi. Tövbe tövbe.
Lan konuşma. Çakma eser. Çakmak. Çakma eser.
Oğlum bu oyun neymiş ya vallahi.
Oğlum bu ses ne? Abo.
Dur abicim abicim dur kanka hemen geldim.
Adamım. Dur.
Arap geldi.
Kas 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 kas.
Araba yapıyorum abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Arap abi başka bir tane daha var. Abi lütfen ben bir şey de ver.
Oğlum.
Hoppala.
Arap geldi.
Oğlum bu mavi gözlü kim lan?
Telefonun üstüne mi oturdum? Fot diye ses geliyor lan. Bak bak.
Abim ver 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 ver.
Lan bir sakin ol, sabırlı ya.
Sen de koy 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 koy. Ablam koy koy.
Çakacağım şimdi şunu ha. Ne konuşuyorsun lan sen?
Çocuk adam çıksın.
Konuşma. Burada patron eser var. Ender. Epik eserim şu an ben.
Belki ailesi vardır onun.
Sonra Legendary eser.
Belki ailesi var, ailesine götürüyor.
Ne bu laf ediyorsun orada? Karşı
Karşı dükkan marşı dükkan olmuyor ama biz komşuyuz.
Muhabbet sardı bu arada. Kötü demek olmasın, muhabbet sardı bu arada.
Oğlum o basketçi var ya bayağı veriyor.
Basketçi. Oğlum VIP müşteri mi? Basketçi kim oğlum?
Akıllı dayıyı hiç sevmiyorum he ben.
Sizlerle Steal a Brainrot'a bir adım atacağız bak, bir adım. Oğlum şu an kayıt 10 dakika.
Dayı.
8 dakika.
Kanka ben şu anda mücadele veriyorum bu adamlarla ama Hipopotam abla geldi.
Anlamadım. Mücadele veriyorsun. Yok 3. Dünya Savaşı'nda insanları kurtarıyorsun sen.
Kanka %1 şansla Hipopotam abla bir tane istiyor dürümünü. Hipopotam. Ama bu siyah. Ama bu siyah.
Siyahi.
Kanka ama bu siyahi hipopotam.
Çık bu dükkandan. Turist de siyahi. Onu niye çıkardın? Çık bu dükkandan. Hadi çık.
Al sen de al he. Hemen ne kızıyorsun turist? Dinleme turisti.
Dinleme.
Yakarım.
Yak lan. Hadi yak. Hayır azıcık şuradan şuraya cesaretin varsa yak.
Ablacım al. Bütün müşteriler gitti. Habi habi hadi habibi habibi.
Oğlum ben nece konuşuyorum lan?
Abi koy koy koy.
Habi koy koy koy.
Arkadaşlar bu arada ilk videom bir like atın be.
Like'a bakalım. 3. Fasafiso.
Kanka senin bayağı var da video.
Saçma sapan şeyler. Fasafiso. Fasafiso ne demek?
Aha basketbolcu geldi.
Saçma sapan şeyler. <laughs> Erkekler ağlayamaz derlermiş. Fasafiso.
Oğlum fakir geldi. Fakir gel buraya. Kanka bak fakir nasıl para veriyor biliyor musun? Bak. Bak gel.
Ya konuşma oğlum, sen öğretmen misin?
Şimdi bastık ya buna bastık buna bastık gidiyor ya.
Öğretmenimiz misin? Sen bir konuşma.
Hop ver parayı ver para.
Sen bir sus abi, yerinde otur ya.
Oha oğlum bu zengin mi?
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Bana da bu kadar yetti.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Benim de 10 dakika oldu.
Sonunda ya Rabbim, sonunda be. Sonunda. Bu ne lan? Bu ne lan? Videoya bak. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomda siz Steal a Brainrot bekliyor. Beklemede kalın. Ya da abi biz bunu bir seri haline getirelim. Bunu şey yapalım. Ya bütün videolarıma şöyle baştan aşağı bakalım mı? Ne diyorsunuz? Bence evet. Hadi görüşürüz.